Selamlar sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere FIFA Online dört hakkında detaylı bir rehber çekeceğim. Yani bu videoda ne zaman çıkacağı hakkında kesin ve net bir bilgi söyleyeceğim. Ayrıyeten erken erişimin ne zaman çıkacağı hakkında da tahminlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyelim. Arkadaşlar ben bu videonun daha eksik halini kartlar kısmına çıktı. Oradan da bakabilirsiniz. Site arayüzünü hiçbir şekilde konuşmayacağız arkadaşlar bu videoda. Bu videoda sizlere bazı temel bilgilerden bahsedeceğim. Örneğin şunun gibi. Sitede göstermediğim güzel ve önemli ayrıntılardan bir tanesi şuydu. Daha fazla kayıt açılışta daha fazla ödül diyor. Yani burada diyor ki elli bin kayıt yapıldığı zaman yetmiş beş artı V I P ödül geliyor. Peki bunlar bizim için neden önemli? Arkadaşlar iki yüz elli bin sınır koymuşlar. Belki de erken erişim iki yüz elli bin kayıt, yani iki yüz elli bin ön kayıt olduğu zaman açılacak. Arkadaşlar benim bir teorim var. Bu teorim şu şekilde. Buraya gelmemeliydim. Şuradan hemen şu sayfamıza gidelim. Arkadaşlar bunların, e, kişisel bir sayfası var. Hemen oraya gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, kişisel sayfaları burası ve içlerinde bir adet video bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi like bırakmışım. Sizler de bu kanala abone olarak destek olabilirsiniz FIFA Online T R YouTube kanalına. Arkadaşlar bu neden önemli? Burada gördüğünüz gibi otuz dokuz bin sekiz yüz gözüküyor. Bu nedir? Arkadaşlar bu reklam basıyorlar. Habire reklam basıyorlar ve bu azdan çoğa doğru yükselecek. Yani ne demek istiyorum? otuz dokuz bin sekiz yüz ise bu yaklaşık bir milyona kadar çıkacak. Yani reklam basıyorlar ve insanları bilgilendiriyorlar. Yani bu video çok önemli arkadaşlar. Bu videoyu kesinlikle takipte kalmamız gerekiyor. Bu yükseldikçe sayısı bizim ön kayıttaki sayımız da yükselecek. Bu da erken erişimin açılması hakkında gerçekten önemli bir bilgiye sahip, önemli bir konuma sahip arkadaşlar. Şimdi öncelikle burası bu şekildeydi. Hemen ikinci tarafa geçelim. Bakın burada erken erişim günleri katılım ödülleri mevcut. Buradan gördüğünüz gibi kaydolduğunuz zaman V I P üç gün veriyor. Yani üç gün V I P şekilde oyunu oynayabileceğiz. Ee, burada da işte dünya kahramanı, cart curt bir sürü görev veriyor. Görevleri tamamladığınız zaman da ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncüde ise sahaya arkadaşlarına çık. Bu ne demek? Arkadaşlar hemen davet et kısmına bastığınız zaman, kayıt olduğunuz zaman ondan önce size bir paylaşma linki verecek. Onu arkadaşlarınıza paylaştığınız zaman, onu arkadaşlarınıza verdiğiniz zaman, onlar da o linkten kayıt olduğu zaman arkadaşlar artık siz gördüğünüz gibi şu kartlara sahip olabileceksiniz. Bu ödülleri alacaksınız. Peki bu ödüller nereye kadar geçerli? Arkadaşlar bu ödüller Oyunun tam erişimi açıldıktan sonra sıfırlanacak. Yani bunlar sizin tekrardan kasanıza gelecek diye ümit ediyorum. Veya gelmeyebilir. Bunlar sadece erken erişim için olabilir. Fakat şu arkadaşlar kesinlikle beş Ağustos'a kadar yazıyor. Erken erişimin arkadaşlar yakın bir tarihte açılmasını bekliyorum. Bu arada Fedailer Discord sunucumuzu da beklerim. En yakın sürede FIFA Online ile ilgili videolarımız da gelecek. Yani e, paylaşımlarımız da gelecek. Ben FIFA Online dördün e, Discord sunucusunda yeni gönderilen arkadaşlar, bakın beş Temmuz erken erişim günleri etkinliğine katılmaya hazır mısınız diyor. Oyuna herkes sorunsuzca uyum sağlayabilmesi için oyun mekaniklerini deneyebileceği erken erişim etkinlik, etkinliği düzenleyeceklermiş arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Yani oyun çıkış tarihi arkadaşlar, şimdi söylüyorum, sonbaharda oyun çıkacak arkadaşlar. Minimum iki ayı var daha oyunun. Fakat erken erişimin bu ay içinde çıkması kesinlikle beklenen bir şey. Kaçırmayın derim. Bu Discord sunucusuna da katılabilirsiniz. Kesinlikle e, bunlar kim tarafından yapılıyor? FIFA tarafından yapılıyor arkadaşlar veya Rus şirket tarafından yapılıyor. yüz bir x p nokta com tarafından. Peki oyunu nasıl indiririz arkadaşlar? Oyunu da şuradan oyun merkezi kısmına tıklıyoruz. Buradan istemci indir diyoruz. Fakat şunu da belirtmem gerekiyor arkadaşlar. İstemci indirdiğiniz zaman Tayland server veya Rus serverında oynamak zorundasınız. Kesinlikle Türk server daha çıkmadı arkadaşlar. Daha oyun çıkmadı. Hiçbir şekilde çıkmadı. İndirmenizi tavsiye etmiyorum. Oyun erken erişim olarak çıktığı zaman istemciyi indirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü daha Türkçe yapılıyor. Arkadaşlar oyunun en güzel özelliklerinden bir tanesi de şu. Yıldız yorumcular olacak arkadaşlar. Bir tane yorumcu olmayacak. Ben bir tanesinin ben arkadaşlar bir yorumcunun kesinlikle Ercan Taner olacağını düşünüyorum. Bu yani fotoğraflarda da gözüküyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısa kesimli bir saçı var. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Zaten bunu ayırt etmek pek de zor bir şey değil. Ercan Taner'in bir tane yorumcu olacağını tahmin ediyorum. Fakat kesin değil arkadaşlar. Bir tanesinin de e-Sports'ta çalışan bir ünlü yorumcu olacağını düşünüyorum. İnşallah da e-Sports'tan gelir. Arkadaşlar bu şekildeydi. Hani duyurular kısmında da e, takip edebilirsiniz. Neden peki gizli modda açtım bunu? Hemen anlatayım arkadaşlar. Şöyle hemen e, gelelim. Bazı sıkıntılar mevcut. FIFA Online dört. Örneğin ben buradan kayıt oldum. Hemen şuradan e, kendi sitelerine girelim. Böyle bir hatayla karşılaşıyorum arkadaşlar. Bunu sizle de karşılaşabilirsiniz. Kesinlikle dert etmenize gerek yok. Ben bunu admin'e bildirmiştim. Admin hallediyoruz kardeşim. Ben e, bilgilendirdim, cartçut bir şeyler demişti. Yani bu sorun en yakın sürede açılacaktır. Hiç merak etmeyin. E, gördüğünüz gibi işte şuradan Bu arkadaşlarımız da bir şeyler paylaşıyor. Discord sunucusuna kesinlikle gelmeyi unutmayın. Bizim sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Burası da çok çok önemli. Arkadaşlar FIFA Online dört videoları yakın zamanda kanalıma da gelecek, çıktığı zaman kesinlikle kaçırmayın derim. Kart çekilişleri abi, bir sürü çekiliş yapacağız. Hani bu başlangıç paketleriydi sanırım arkadaşlar. Bunları çekilişte yapabiliyorsak eğer, ki yapacağız büyük ihtimalle. Onların da çekilişini en kısa sürede yapacağım arkadaşlar. Dostlar videoda bahsetmeyi unutmuşum. Şimdi tekrardan çekiyorum. Arkadaşlar FIFA Online dördü eğer bu istemciyi kurarsanız eğer maalesef arkadaşlar Türkçe bir şekilde indiremezsiniz. Rusça indirmek zorunda kalırsınız. Pinginiz, internetiniz yani gerçekten çok üst seviyelerde olur. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Tabi sizin de merak ettiğiniz konularda olursa yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince bulmaya çalışır, videosunu çekmeye çalışırım arkadaşlar. Ee, o yüzden sizlerden küçük bir ricam, lütfen abone olup bildirimleri açmanız arkadaşlar. Şundan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar promosyon kodu diye bir şey var. Bu promosyon kodunu arkadaşlar ee, yakın zamanda ben promosyon kodu da dağıtacağım. O yüzden lütfen FIFA Online dört severler veya FIFA severler takipte kalmayı unutmasın. Bunlar çok çok önemli. Promosyon kodlarını hediye olarak vereceğim, çekiliş olarak vereceğim arkadaşlar. Yakın zamanda canlı yayınlarımızda olacak, kaçırmayın derim arkadaşlar. Tabi sizin de önerileriniz olursa yorumlar kısmında dediğim gibi bekliyorum. Ee, videoya like atıp arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen e, videonun bitişine geçelim. Takipte kalın, kaçırmayın derim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum dostlar. Esen kalın.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta